Hmm. Sikeceğim ama ya. Güvenlik neredesin? Ananın amındayım orospu çocuğu. Pezevenk. <laughs> Hayda niye böyle oldu? Seninle işin bittiğinde suratın patates püresine dönüşecek. Çok tatın çok da fifi. <laughs> Önce gidip de o çocuğu bulacağım. Sonra da gelip seni geberteceğim. <laughs> tamam canım benim. Kendine dikkat et. <laughs> Şimdi bir bakalım. Aa! Orada çocuk falan yok. Bundan emin misin? Benimle uğraştığını biliyorum. O çocuk nerede? Nereye sakladın onu? Abicim nereden bileyim ben? Sadece e, Freddy arkanda da. Freddy mi? Merhaba. Merhaba Freddy. Ne haber Freddy? Selam güvenlik. Freddy onunla konuşma götürsün tek o. <laughs> Öyle denir mi? Freddy herif burada bir yerde bir çocuk saklıyor ve onu bulamıyorum. Bu ne demek biliyor musun? Hmm. Doğum günü partisi veremeyiz Freddy. Yo. Evet onu bulmamız şart Freddy. Çocuk pasta istiyor. Baş üstüne Leydim. Lan yorumları okuma artık beynini bulandırıyor. Artık burada bir çocuk olmadığını düşünmeye başladım. Daha dikkatli bakmalısın dostum. bitti lan artık içeri geliyorum. Ama önce o veledi gebertmeye gidiyorum. Sakın bir yere kılıda. Var ya bu iş cidden şaka gibi. Sen kimsin lan amına kodum? Selam. Onu hazırlıksız yakalamam için bir fırsat. Kesandan ya! Ananı Lev Levyelendin kaşar. Levye için sağ ol Fox. Foxy ne yapıyorsun <laughs> lan? Ne bileyim sıkıldım işte. Hey Springtrap. Ne var? Şunu duydun mu? Siktir git lan.